KEHF SURESİNİN ANA ÖZELLİĞİ MEHDİYETİ ANLATMASIDIR. Yani sembolik olarak anlatır. Yoksa Cenab-ı Allah hikaye olsun diye anlatmıyor. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla hamd, önce hamdla başlıyor Cenab-ı Allah. Hamd etmek nimetin artmasına vesiledir. Elhamdülillah. Kitabı kulu üzerine indiren ve onda hiçbir çarpıklık kılmayan Allah'a ait. Yani bir eksiklik, kusur, noksanlık yok. Ama ne? Kitap. Sadece kitap. Artı hadis demiyor. Sadece kitap. Bir çarpıklık da yok diyor. Eksiklik, noksanlık yok diyor Cenab-ı Allah. Dost doğru bir kitaptır ki kendi katından şiddetli bir azapla uyarıp korkutmak ve salih amelde bulunan müminlere müjde vermek için. Bak, hem korkutmak ama müminlere müjde vermek. İttihat İslam, Mehdiyet, İsa Mesih, cennet. Onu indirdi. Şüphesiz onlara güzel bir ecir vardır. Ama Kur'an için Cenab-ı Allah eksik noksan demiyor. Bak, dost doğru bir kitaptır diyor. Önce hamd ve Kur'an'la başlıyor. Demek ki başarının sırrı neymiş? Kur'an'a tam uymak, Kur'an'a tam bağlı olmak, Mehdiyet için ve sürekli hamd etmek. Elhamdülillah. Yani her nimeti Allah'tan bilmek. Onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Yani mümin cennetin güzelliğini sürekli düşünerek, cennet hedefleyerek yaşıyor. Dünyayı hedefleyerek yaşamıyor. Bu Kur'an Allah çocuk edindi diyenleri uyarıp korkutur. Aynı zamanda Hristiyanlara da yöneliktir diyor Cenab-ı Allah. Onların eksik ve yanlış, hurafe olan yönlerini düzeltir. Mesela Allah çocuk edindi. Bu yanlış. Bunu düzeltiyor. Ama İsa Mesih inecek diyor İncil. Kur'an bunu düzeltmiyor. Çünkü bu doğru. Ama İncil'de yanlış olanlar hep Kur'an düzeltmiştir. Mesela bu yanlıştır, bu yanlıştır, bu yanlıştır. İncil'de yanlışları hep saymıştır Kur'an. Tevrat'taki yanlışları da sayıyor Cenab-ı Allah. Ama doğru olanı ellemez. Bu konuda kendilerinin ve atalarının hiçbir bilgisi yoktur diyor Cenab-ı Allah. Yalan söylüyorlar diyor. Ne kendilerinin bilgisi var, ne atalarının. Böyle bir bilgi hiçbir yerde yok diyor Cenab-ı Allah. Ağızlarından çıkan söz ne kadar büyük diyor Allah. Yani yanlışlığı, zarar verme gücü ne kadar büyük diyor Allah. Onlar sadece yalan söylüyorlar diyor Allah. Ehli kitabın, yani Hristiyanların mühim bir hatasını, en mühim hatalarından birini Cenab-ı Allah vurguluyor. Demek ki Mehdiyet aynı zamanda Hristiyanlığın yanlış yönlerini düzeltecek.
Mehdiyet'in kısmını da anlatıyor ama İsa Mesih'in yapacağı görevi de Allah anlatıyor. Yani önce Mehdi'nin görevini, sonra İsa Mesih'in görevini. KEHF Suresi 6. Şimdi onlar bu söze, Kur'an'a inanmayacak olurlarsa, yobazlar inanıyor mu? Dolaylı yoldan inanmıyorlar. Çünkü yetersiz görüyorlar. Ehli kitaptan da inanmayanlar var. Böyle bir durumda onların peşi sıra esef ederek kendini kahredeceksin, öyle mi? Onların kaderinde iman yoksa zaten iman etmez. Kaderinde varsa iman eder. Tebliğcinin kabul etmeme durumunda, karşıdaki şahsın reddi durumunda üzülmemesini söylüyor Allah. Rahatsız olmamasını, sabır olmasını söylüyor. Birçok tebliğci tebliğ ettiğinde netice alamadığında içine kapanıyor. Ben çok gördüm. Üzülüyor, hakikaten çok sinirleniyor. Tebliğ yapmaktan vazgeçiyor. Halbuki onların kaderi öyle. Kaderi değiştiremez. O onun bağımsız bir gücü olduğunu zannediyor. Halbuki bağımsız gücü yok. Kaderinde olsa hemen iman eder o zaten.
Hocam Allah bir ayette şeytanla Allah'a sığınırım. Sen dilediğine hidayet veremezsin. Allah dilediğine hidayet verir diyor Meryem.
Maşallah.
Maşallah.
İnsan hidayet veremiyor, Allah hidayet veriyor. Tabii ki. Şüphesiz biz yeryüzünde üzerindeki, bak yeryüzü üzerindeki şeyleri, her şeyi, ağaçlar, bitkiler, çiçekler, mineraller, taşlar, inciler, ona bir süs kıldık. Demek ki Cenab-ı Allah süsü beğeniyor. Dünyayı süslüyor Allah. İnsanlar dünyanın üstünde, insanlar da süslü olacak. Kadınlar da süslü olacak. Çocuklar da süslü olacak. Allah süslü olmalarını istiyor. Yobazlar süslü olmalarını istemiyor. Allah ben süslüyorum diyor dünyayı. Onlar istemiyoruz diyor süslü olmasını. Onlar süsü bozmak istiyor. Allah da süslemek istiyor. Onların hangisinin daha güzel davranışta bulunduğunu deneyelim diye. İmtihan ediyorum diyor Cenab-ı Allah. O süse şükredecek mi? Hamd edecek mi? O nimetin kadrini, hakkını bilecek mi? Allah'a gerektiği gibi kulluk yapacak mı? Biz gerçekten yeryüzünde üzerinde olanları kupkuru çorak bir toprak yapabiliriz. Ebced'i 1545 veriyor. Kıyamet. Bak biz gerçekten yeryüzü üzerinde olanları kupkuru çorak bir toprak yapabiliriz. Kıyamette zaten kupkuru çorak bir toprak haline geliyor. Yeryüzü dümdüz oluyor. Bütün dağlar eriyor. Dümdüz oluyor.
Kıyametten bahsediyor Cenab-ı Allah. Ve kıyametten hemen sonra kıyamet alameti olan Mehdiyete geçiyor. Sen yoksa Kehf ve Rakim ehlini bizim şaşıracak ayetlerimizden mi sandın? İki küçük cemaat. Biri Kehf, biri Rakim. Yani biri Mehdi, biri İsa Mesih'in talebeleri. Şaşıracak ayetlerimizden sonra hakikaten şaşırıyor. Mehdi'ye insanlar şaşıyor. İsa Mesih'e de şaşıyor. O gençler mağaraya sığındıkları zaman demek ki Mehdi talebeleri de gizlenecek, İsa Mesih'in talebeleri de gizlenecekler. Demişlerdi ki Rabbimiz katından bize bir rahmet ver ve işimizden doğruyu kolaylaştır. Allah'tan rahmet üzerlerine geleceği anlaşılıyor ve işlerinin kolaylaştırılacağı anlaşılıyor. Mesela Mehdi'nin işleri kolaylaştırılacak. Yoksa Mehdi yapamaz.